Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta 27.5 güncellemesini şey yapacağız. Yok. Arkadaşlar 27.5 şu an herkese gelmemiş olabilir. Ondan yorumlara bana gelmedi bana gelmedi yazmayın. Evet, bu arada yeni yüklenme ekranımız böyle. Bakın burada kaç tane mod olduğunuz gözüküyor. Benim 1237 modum varmış. <laughs> Bayağı fazla. Evet, yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet, yüklendi. Burada şuradaki simge değişmiş arkadaşlar. Şuradaki new simgesi. Burada ne olup ne bitti yeni güncellemede gözüküyor. Onları da göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi kapattım. İlk normal direkt girelim. Hatta direkt şöyle bir farklı bir haritada girelim bu sefer. Mesela laboratuvar mı? Bunda girelim. Deney yapacağız. <laughs> Yeni güncelleme deneyi. Evet. Yeni dizayn olmuş arkadaşlar şeyde. Halat yerlerinde new design diyeceğim. New design dedim ama hiçbir şey olmadı. <laughs> Şuradaki mi yeni dizayn, Allah Allah. Bir yerde yeni dizayn vardı ama bilmiyorum. Neyse, exit diyeyim. Keşke tamamen yeni, tüm şeyler yeni dizayn olsaymış da iyi olurmuş. Neyse arkadaşlar, yeni karakter yok. Çünkü zaten ara güncelleme bu. Tam güncelleme değil. Ama yine adamlar yine mekaniklere bir şeyler getirmiş. Adamlar mekaniklere bir şey getirmeden duramıyor. <laughs> Şimdi bakacağım, bakacağım, bakacağım. Bu sıralar bayağı güncelleme getiriyorlar yalnız ya. Hakikaten. Evet, buraya gelmiş arkadaşlar. Ben buraya koyuyorum hepsini teker teker. Şöyle piyano. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk şundan başlayacağım. Bu Open Music Editor. Buradan arkadaşlar müzik yapabilirsiniz. Şöyle. Aha. Şuradan kalemi aldım. Şöyle bir şey yaptım. Bir BPM hızı. Şöyle garip bir şey oldu arkadaşlar. Şurada da mesela şöyle bir şeyler koyalım. Allah Allah. Tamamdır. Şimdi şuraya da şöyle götürelim. Şuraya da rastgele. Şöyle müzik yaptık. Bu da hızı arkadaşlar. Hızını şöyle 60 yapabilirsiniz. 60 en yavaşı. Bunu 500 yapalım şöyle. <laughs> Çok hızlı oldu. Tamam, 120 kalsın arkadaşlar. Böyle şimdi mesela bunu bakın.
Çalıyor. Şimdi silelim bunu. Şimdi bu var arkadaşlar. Bunu da Open Music Editor diyeyim. Bu arada save yerlerine büyük ihtimalle böyle müzikler falan koyacaklar. Çok güzel müzikler koyacaklar. Squid Game müziği falan da koyabilirler. Şimdi deniyorum. Kalem aldım. Aa, çıngır çıngır. Oha. <laughs> Şöyle bakalım. Şöyle rastgele koyuyorum arkadaşlar. Şöyle rastgele koydum. Çok garip bir şey oldu. Müzik şeyleri böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Bakın bunu da açalım. Böyle bir şey. Kırılabiliyor bu arada. Evet, şimdi bu ne? Bunu direkt açsam acaba? Hiçbir şey olmaz çünkü koymadık tabi. Bundan böyle, bu da böyle tık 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 tık. Böyle bir şey. Bunu da açmayacağım arkadaşlar. Bunları böyle uzatmayacağım. <laughs> Piyano falan da kırılmış. Dur şöyle devam edelim. Sonra gitar var. Gitar. Gitar. Bakalım. Böyle. Gitarı da <laughs> kırılınca böyle ses çıkıyor. En şeyi tabii ki de piyano en önemlisi. Şöyle. Çok güzel sanat yapıyorum arkadaşlar ben şu anda. Şöyle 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 sanat. Çok iyi sanat yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle. Açalım. Garip bir şey yani. Tabii buraya yani daha çok bizim yapamayacağımız şeyler geldi. Bunu bilen insanlar <laughs> workshop'a atar arkadaşlar. Aha. Ne olmuş be? Heh. Hatta şu workshop'a belki text yerine acaba böyle müzikle alakalı bir şey gelmiş mi? Bence gelmiştir. Steampunk, Explosives. Müzik yok mu? Müzik müzik. Map, mob, bird, range. Yok arkadaşlar, gelmemiş. Ama bakalım ne olacak. Main menu mi? <laughs> Adamlar main menu map'ini yapmışlar. Neyse, biz buna daha sonra bakarız. Şimdi arkadaşlar daha fazla yeni gelenleri göstereceğim. Ve arkadaşlar yıllarca beklediğimiz şey gelmiş. Yıllarca, senelerce, asırlarca beklediğimiz şey gelmiş arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Burada göreceksiniz.
Bu. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Bu değil. Kulaklık gelmiş arkadaşlar. Ama bir şey daha var. Dıdıdım. Lan ben acaba bir şey kaçırmadım değil mi? Heh. Kulaklık var. Ve saçlar gelmiş. Ama saçlar da çok güzel değil. <laughs> Saçlara bak Allah'ım yarabbim, bu ne ya? Düzgün bir saç getirmemişler adam. Saçma sapan saçlar getirmişler. Allah'ım ya, böyle saç bu ne ya? Bu ne, bu ne? <laughs> Bunun tabi rengini değiştirebiliyoruz. Tüm hepsini wigin, migin, cigin, cugin. Aa, bunu değiştiremiyoruz. Dark wig. Ya bunu değiştirebiliyoruzdur. Evet. Dark wig. Aynı şey zaten. <laughs> İkisi de aynı şey, sadece kıvrımlı. Böyle. Saça bak Allah'ım yarabbim ya. Ya saç getirdin zaten, şöyle düzgün bir saç getirseymişsiniz. Vallahi berbat. Ve arkadaşlar son olarak map editöre gelmiş arkadaşlar. Editöre giriyoruz. Ve buradan yeni bir create new, yeni bir map oluşturuyoruz. Örnek veriyorum, buraya bir tane küp oluşturduk. Bu küp şimdi buraya bunu ekledik animation serine. Buradan empty mesela move. Ne olacak? Start position bir de end position. Bakın buraya set dedik. Böyle bak oynat dediğimizde bakın böyle hareket edecek. Çok iyi değil mi? Ya, mükemmel abi. <laughs> Böyle bir şey gelmiş. Ping pong ne lan? He, bu böyle git gel git git gel yapması. Ping pong ping pong. Mesela bunu döndürebiliyoruz da artı diyeceğiz. Bunu move start position. Ha, empty. Bunu mesela boyutunu değişsin mesela. Abim. Heh, tamamdır arkadaşlar. Scale. Mesela boyutu şöyle alsın, set current dedim. Bakın. Bunu da böyle is ping pong yapıp da şöyle bir şey yapabiliriz. Ve arkadaşlar şuradaki göz var. Bakın şurada göz var. Buna basınca arkadaşlar bu arada başka animasyonlar var. Döndürme animasyonları var. Şöyle. Bu göze bastığımız arkadaşlar test edebiliyoruz haritamızı. Direkt çıkıp da şey yapmamıza gerek yok. Bakın preview mod diyor. Bakın burada şeyimiz de olmuş. Uuu, du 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 du. Aa, aa. <laughs> Kafasına da uçtu. <laughs> Aa, soğan. 3 boyutlu soğan gitti arkadaşlar. Oh oh. <laughs> Ben tabii bunu hızlı yaptım. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak da editör dedim. Bakın hızlıca geldik. Bakın animations dedim. Şeyi seçtim. Bu delay'ı arttırıp arkadaşlar. Ay. Heh. Bu delay'ı arttırıp mesela delay'ı 2 yapıp 20 yaptım.
Bakın yavaş yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor. Oraya doğru. Dur. Bu ne? Bu. Bunu 20 yaptık. Abarttık biraz. 2, 20, 2, 2 <laughs> yapalım. He, bekliyor. Bu delay bekleme arkadaşlar. Bakın bekliyor. Böyle. Büyüyor, küçülüyor. Dönüyor. Bu duration da arkadaşlar hızı. Mesela bunu 3 yaptık. Hızını yavaşlatmış olduk. Bakın. Yavaşladı. Böyle bir şey. Yani <laughs> ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bu poligonlarda da oluyor. Şeylerde de oluyor. Ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya ben güncellemeyi sevdim mi? Ara güncelleme olarak sevdim. Ama eğer tam güncelleme yani 28.0 olsaydı arkadaşlar berbat ötesi derdim. Çok az şey gelmiş derdim. Ama gene adamlar yapmış, güzel bir şeyler yapmış. Kaliteli yapmışlar güncellemeyi. Büyük ihtimalle çok güzel haritalar gelecek bu şeyle. Ne oluyor abi? Sıkıştır. <laughs> Sıkıştır. Oh! <laughs> Sıkıştıralım şunu. Hayır. Of. Oy. Abi çok iyi oldu yalnız. Yani adamlar yapmış. Allah mükemmel yapmış adamlar. <laughs> Çok iyi çalışmıyor. Halatlar bakın bu modda çalışmıyor arkadaşlar. Evet, halatlar bu modda çalışmıyor. Olmuyor halatlar. Aynen çalışmıyor halatlar. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka şeyler gelmiş mi diye bakıyorum. Ama gelmemiş. Rope Control New Design. Allah Allah. Bir ona bakalım arkadaşlar. Halat çekme ile alakalı bir yeni design gelmiş ama onu anlamadım. Bakalım isterseniz. İşte bunları böyle koyduk. Bunu böyle. He! Bakın böyle tık basın tık. Tık tık. Bu çok iyi olmuş ya. Hakikaten bu çok iyi olmuş. Yoksa hep yanlış koy. Yine yanlış koymuşuz. <laughs> Ama hep yanlış koyuyorduk arkadaşlar. Bu sefer adamlar iyi yapmış. Tabii kasıyor biraz. Çünkü kayıt yaptığım için. Ve arkadaşlar güncelleme bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz.